Ahmet Selçuk soruyor. İlk sorusu, Yaradan'a doğru giderken ihtiyacımız olan araçlar nelerdir?
Çok güzel. Bir çalışma programımız olması lazım. Yani büyüyebilmemiz için bir çevre, çalışma çerçevesi ve bizlerle birlikte oyunu oynayacak. Tıpkı çocuklar büyürken oyun arkadaşları olduğu gibi oyunu oynayacak, bu çalışmayı beraber yapabileceğimiz dostlara ihtiyacımız var. Bir de yol gösteren bir rehber olması lazım. Yani yoldan önce gidip bizi doğru yolda tutacak, doğru yön verecek bir rehbere ihtiyacımız var. Çocukları da okulda ne yapıyoruz? Öğretmenlere veriyoruz, öyle değil mi? Onlar vasıtasıyla büyüyorlar. Öğretmen gösteriyor. Bak bu A, B, C, bak böyle oyna, şöyle yapma, bunu yapma, böyle yap vesaire. Aynı şekilde. Bu, bu sefer ama manevi, manevi ilerleyişimiz için bir çalışmaya girmemiz lazım.